Yeni bir günden yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Videonun başında biraz açıklama videosu mevcut olacak. Buraları dinlerseniz, izlerseniz çok memnun olurum. Bugün galiba an itibariyle 18.000 aboneye geldik. İnşallah 20.000 abone de oluruz sizler sayesinde diyerek açıklamalar konusuna geçelim. Sonra videolardan devam ederiz. Bu video şu an ayın 19'u, 4. ayın 19'unda çekiliyor ve saat şu an 20.55. Bunu söylememin sebebi şuydu. Ben yaklaşık 3 veya 4 gündür oyuna girmiyorum. Oyunda sadece hesaplarım, hatta hesabım, şaman, Zinsel'i oyuna da sokmuyordum. Sadece şamanım otomatik avda bu şekilde farm yapıyordu. Zinsel'i oyuna sokmamamın sebebini de bahsedeceğim. Yine birazdan sırayla gideceğiz. Oyuna 3-4 gündür girmiyorum. Aslında evdeyim, vaktim de oluyor fakat bakmıyordum. Bunun sebebi şu, biraz oyundan bıkkınlık gelmişti. Birkaç son videolara gelen eleştiriler yine aynı şekilde moral motivasyon olarak beni biraz diplere düşürmüştü. Aslında gelen eleştirilerde haklılık payı var. Hiçbir eleştiri yorumunu kaldırmıyorum. İçinde küfür, argo kelime, küçümseyici ve dalga konusu geçiren bir eleştiri yorumuysa kaldırırım. O kişiyi de engellerim. Bu böyle olmuştur benim kanalımda her zaman. Ama mantıklı bir şekilde düzgün, üslubunu bozmadan herkes eleştirisini bu kanalda yapabilir. Zaten bu kanalda yapılmış olan tüm yorumlara cevap alırsınız. 10 abonedeyken de böyleydim. 100 abonedeyken de böyleydim. 10.000 abonedeyken de böyleyim. İnşallah böyle olmaya da devam edeceğim. Fark etmişsinizdir, yaklaşık son 2 haftadır attığım videolar hep düzenli bir şekilde geliyordu. Yani 2 günde bir geliyordu. Bunun sebebi şuydu. Ben Ramazan ayının ortalarında 15 gün yıllık izin aldım. Ramazan bayramının sonuna kadar evdeydim. Yani bol bol oyunla vakit geçirdim aslında. Oyunda yapılacak çoğu şeyi yaptım, yine keyfini çıkarttım, kayıt alacağım yerlerin kaydını aldım, kayıt dışı yaptığım şeyler de mevcuttu. Şunu fark ettim, oyunda çok vakit geçirdiğinizde oyun bir yerden sonra sıkıyor. Özellikle böyle yüksek seviyelerdeyseniz, yapacağınız pek belli başlı bir şey yoksa, hedefiniz yoksa, yapacağınız herhangi bir şey yoksa gerçekten yüksek seviyelerde artık oyun eskisi kadar ilerlemiyor, gitmiyor. Yapacak şeyiniz pek kalmıyor. Hesaplara sadece oyuna girmek için giriyorsunuz. En basit örneği artık videolar neredeyse aynı, aynı videoları izliyoruz gibisinden devamlı eleştiriler geliyor. Bu eleştirilerde haklılık payı mevcut. Evet, çünkü artık yapacağımız belli başlı şeyler mevcut. Sıfırdan bir hesap açıp devamlı aynı şeyleri size de izletmek istemiyorum. Ama şunu da düşünün. Bir hafta farklı bir şey izlersiniz. İkinci hafta farklı bir şey izlersiniz. Üçüncü hafta yine izleyeceğiniz son nokta bu son seviye olacaktır. Yani kısacası oynadığımız oyunun önü o kadar açık bir oyun değil. Bu oyun Metin2, kim ne derse desin bu oyunda yapacağınız belli başlı şeyler mevcut. Yani onun dışına çıkamıyorsun. En basit örneğe gelen yorumlardan mesela artık eline yılan silah yap artı 15. Artı 15 yılan silahı yapmak gerçekten çok çok zor. Öyle görüldüğü kadar kolay değil. Artı 9'unu satan bile yok. Ha, şamanların silahlarını satanlar mevcut ama diğer karakterlerin yılan silahlarını satan yok. Satanlar da ortalama 2000-3000 wonlardan satıyordur diye düşünüyorum. Mesela şunu yapabilirsiniz anlık olarak. Metin2 wiki sayfasına girin. Yılan silahının artı basımlarına bakın. Ben size sadece şunu söyleyeyim. Yılan silahının artı basım malzemelerinden silah taşı artılı, ve silah taşı artısız şeklinde bir malzeme mevcut. Bu malzemelerin bir tanesi 1 won 1.5 won'dan başlıyor. Siz wiki sayfasına girerek bu parçalardan kaçar tane istediğine göz atarsanız zaten o eşyanın ne kadar zor ve hatta ne kadar imkansız bir eşya olduğunu görürsünüz. Yoksa ben de takmak isterdim artı 10 artı 15 şeklinde bir yılan silahı. Gerçekten videolarda görüldüğü kadar her şey kolay değil. Diğer bir konu ise clickbait. Aslında ben bu clickbait olaylarını pek seven biri değilim. Bu videodan önceki videonun başlığını tüm paramı harcadım, zarar ettim, iflas ettim gibi bir başlık ve kapak resmi koydum. Birkaç arkadaş clickbait atmışsın, senden beklemezdik gibisinden yorumlar atmış. Bu videodan önceki o videoda 12.000 eplik bir çark çevirdik. 12.000 epi ben oyundan temin ettim. Yani 12 adet 1000 eplik kupon aldım. Bizim sunucuda en son aldığımda hatırladığıma göre o videoda 1000 ep kuponu 15 ve 16 wonlardan satılıyordu. Ve tüm paramı da ben orada harcamıştım. Yaklaşık 200 won civarında bir param gitti. Galiba son 7-8 won civarında bir param kalmıştı. Aslında ben orada bir clickbait atmadım. <laughs> Doğruyu söyledim yani açıkçası. Durum neyse ondan bahsettim kısacası. Gerçekten iflas ettik. Elde edilir bir şey yoktu. Sadece bir adet bonsu almıştık. Onun karşılığında 200 won paramız maalesef çöp olmuştu. Yani artık keyif aldığım şeylere yönelmek istiyorum. Son çektiğim videoyu da size şöyle söylemek gerekirse bugün ayın 19'u. En son çektiğim kayıt ayın 15'inde. Hatta size de paylaşayım, siz de görün. Şu an ekranı size verdim. Bu benim YouTube kayıt dosyam. Burada bir sürü kayıtlar mevcut. Bu kayıtlar stok kayıtlar. Bahsetmiştim işte, demiştim ki 15-20 gündür evdeyim. Bayramdan dolayı yıllık izin almıştım. Stok kayıt yaptığımı da zaten fark etmişsinizdir. Videolar 3 gün 4 gün geriden geliyordu. Haliyle evde bulunduğum için çekebildiğimce kayıt çekip bu şekilde stokluyordum. Yarın bir gün işe başladığımda kayıt sorunu yaşamayayım diye düşünüyordum. Şimdi bu kayıtlar şöyle göstereyim size de. Mesela burada bir 40 dakikalık kayıt var. Bu videoyu size paylaşmadım. Tabi hepsi 40 dakika değil. Onun içeriği de mevcut. Detaylarına kadar hatırlamıyorum. Şu 4. ayın 13'ünde oyundan artık sıkılmıştım. Artık boş vermiştim biraz diyebilirim. 15'inde tekrar bir gireyim ne var ne yok diye bakmıştım. Birkaç farklılıklar yapmıştık. O farklılıklardan bahsedeceğim. Çünkü bu kayıtları paylaşmayı düşünmüyorum. Ve ben bu kayıtları gelen eleştirilere özel hak verdiğim için bu kayıtları siliyorum. Bu kayıtları da sizinle paylaşmayacağım. Bu kayıtların içi yine son videolarla çok benzerlikleri mevcuttu. Atmış olduğunuz yorumlara ve eleştirilere hak vererek bu kayıtları tamamen siliyorum. Bir eleştiri videosunun altına bir cevap gelmişti. Arkadaşım biri şu şekilde yazmış. Clickbait atıyor çünkü para kazanacak, izlenme kasacak gibisinden bir yorum atmış. Ben izlenme derdinde değilim. Bakın tekrar belirtiyorum. İzlenme derdinde olsam ben her yeni sunucuya koşarım. İşte şu kadar app bastım, şu kadar şunu yaptım, işte yeni sunucuda bunu yaptım, bunu ettim. 3 ay sonra, 5 ay sonra tekrar yeni bir sunucu açılır. Hop hemen oraya geçerim. İşte yeni sunucuya başladık. Yeni sunucuda şu karakteri açtım. Hesabı şu kadar seviyeye kastık. Böyle böyle devamlı kanalımda videoları görebilirdiniz. Fakat bu kanalda ben Ruby sunucusuyla başladım. Ruby sunucusuyla da devam ediyorum. Dikkat ederseniz her videonun sonunda bölümler mevcut. Bu videonun bölümü 266. bölüm olması gerekiyor. Ruby sunucusunda 266 bölüm çekmişim ve videoların ortalama 3 günde bir geldiğini düşünürseniz, ortalama bir videonun da 30 dakika olduğunu düşünürseniz Ne kadar süre, ne kadar gün yaptığını kendiniz hesaplayabilirsiniz. Kısacası ben izlenme derdinde değilim. Para derdinde de değilim. Zaten YouTube'dan kazandığım parayı yine aynı şekilde oyuna harcıyorum. Kendi ekipmanlarımı alıyorum. Kendi ekipmanlarımın yalan yok çoğunu, hatta ben topluluk kısmında her zaman paylaşmışımdır. Gidip bakabilirsiniz. Bu kullanmış olduğum ekipmanları kameradır, mikrofondur, sandalyedir, kulaklıktır. 3 tane ekran var şu an. Bu ekranları, sistemimi hepsini YouTube sayesinde geliştirdim. YouTube'dan kazanmış olduğum parayı tekrar YouTube için yatırım yaptım diyebilirim. Yani izlenme derdinde değilim. Clickbait yapıp para kazanma derdinde de değilim. Sadece oynamış olduğum, keyif aldığım oyunu oynayıp paylaşıyorum. Kendim bir yayıncı olarak da görmüyorum. Sadece bir oyuncu olarak görüyorum. Ben çünkü herhangi bir yayıncılık yapmıyorum. Twitch falandır kullanmıyorum. Soranlar var. Twitch'e pek de sıcak bakmıyorum. YouTube'la başladım. YouTube'la da devam ederim gibi gözüküyor. Başka herhangi bir platformda düşünmüyorum. 1,5 yaşında bir çocuğum var. İlgilenmem gereken bir ailem var. Günümü komple bir oyuna adayamam maalesef. Sadece günde 1 saat, 2 saat oyunumu oynayarak buralara kadar hesabımı getirdim diyebilirim size. Diğer bir konu ise VS konusu. Bazı videoların altında, son videoların altında VS'lik hesap dizecek misin, VS atacak mısın gibi yorumlar görüyorum. Şunu belirtmek istiyorum, ben VS'ci bir insan değilim. Evet, oyun savaş oyunu fakat bu oyun maalesef öyle eskisi gibi savaş oyunu değil çok da. Şu anki oynamış olduğumuz oyun sizi savaşa değil de farma yönlendiriyor. Yani savaş yaparak bir şey elde edemiyorsunuz veya VS'lik hesap dizerek bir şeyler yapamıyorsunuz. Yani oyun diyor ki git kardeşim silahını al, zırhını al, eşyanı geliştir, git slot kes, metin kes, farmını yap diyor. Sonra vs atacaksan at diyor. İnsanlar öyle hemen bir anda farm yapıp eşyalarını dizip vs atamıyor. Eskiden belli başlı şeyler vardı. İnsanlar kılıç, bıçak, çiftel savunmasını dizerdi. VS'sini atardı. Ama şimdi simyası var, kuşağı var, peti var. Bu eşyaların artı 15 olayları var. Simyaların kusursuz olayları var. Var da var. Böyle inciği, cinciği, boncuğu çok kısacası. En basit örneği YouTube'a girin. Metin2 yazın. Arama filtresinde çıkan tüm Metin2 videolarını izleyin. 10 tane video varsa rahat 8 tanesi 9 tanesi farm üzerinedir. Belki 1-2 tane VS üzerine Metin2 videosu görebilirsiniz. Ben de açıkçası VS'leri pek sevmiyorum. Sadece köyde denk geldikçe arkadaşlarla öyle atıyorum. Onu da size paylaşmaya çalışıyorum. Zaten zihinselde biraz orta karar VS'lik eşyalarımız mevcut. Elimden geldiğince de yine köyde denk geldiğimiz arkadaşlarla VS atıp kayda eklemeye çalışırım. Bu tarz şeylerden bahsetmek istedim. Kaçırdığım veya unuttuğum bir şey var mı hatırlamıyorum. Bu açıklamanın bu kısmına kadar gelip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra yine yapmam gereken şeyleri size göstereceğim. Hatta yapmış olduğumuz birkaç şey var. Onlardan bir bahsedeyim size. Neler oldu, neler gelişti, o silmiş olduğumuz kayıtlarda neler olmuştu. Onlardan bir bahsedeyim. Sizi öncelikle şöyle 92. seviyeye kadar, hatta 93 olacak. Burada otomatik havada kasılan bir bombacı ile karşılıyorum. Peki bu hesap neydi, ne oldu, ne olacak? Ondan bahsedelim. Bu hesap hatırlarsanız 86. seviyedeydi. Benim bu hesapla aslında yaklaşık 3-5 ay önce bile planlarım mevcuttu. Araya Ninja girdi, birkaç olay oldu. Bundan dolayı bu hesap askıya kalktı. Bu hesap 105. seviyede kalacak. 105. seviyede biliyorsunuz ejder kestiğinizde drop alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde maplerde farm yaptığınızda drop alabiliyorsunuz.
Bu hesabı ben 105. seviyeye kadar götürüp 105. seviyede eline belki sıfırdan artı 9 güzel bir zodyak da ayarlayabilirim. Veya ortalaması yüksek sağlam bir zehir kılıcı da ayarlayabilirim. Simya durum bu şekilde ama mat mitsi sete çevirmeyi düşünüyorum. Bu hesabı ben buraya bırakmıştım. Yaklaşık 3 veya 4 gündür burada takılıyor. Kral Yakala eventi de mevcut biliyorsunuz. Bakalım ne kadar kasmış. 213 tane seti mevcut. Hatta ben oynamıştım. Şurada da gördüğünüz gibi 10 tane altın, 10 tane gümüş, 5 tane de bronz sandık var. Ayrıca düşürmüş olduğum artı 6 superileri, işte 65 seviyelik tüm karakterlerin silahları mevcut. Bunları aşağı indiğimde topluca bir basacağız. Sadece burada değil. Burada da mevcut. Burada bayağı bitki mevcut görüyorsunuz. Hesap dediğim gibi 3-4 gündür burada hiç aşağı inmiyor bile. Bitki durumu bayağı fullenmiş. Hatta yerlerde çan çiçekleri geziyor. Bu çan çiçeklerin tanesi en son 10M civarlarındaydı. Ben biraz yer açabilirsem yer açayım. Bu çan çiçekleri tekrar toplanmaya devam etsin. Hesabımızın üzerindeki eşyaları da gösterecek olursam şu şekil bir zehir kılıcımız mevcut. Şöyle bir artı 8 korku maskemiz mevcut. 10 şimşek 20 şeytan. Şu şekilde bir artı 9 aslan plakamız mevcut. Şöyle bir titan kalkanımız mevcut. Bu zihinselin titan kalkanı şu anlık bu hesaba aktardım. Şu şekilde bir tılsımımız mevcut. Art 4 şimşek tılsımı STR 40. Böyle bir abonos küpemiz mevcut. Bu abonos küpeyi ben değişmelik almıştım. 6-7'li bir şekilde. İlk attığım efsun nesnesi artı ile de bu efsunu yakalamıştım. Şu şekilde 10 şeytan, 10 ip absorbe, 10 şimşek, 1 KIP'li, 20 orklu bir artı 6 cennetin gözü bilezik var. Yetiyor, artıyor bile. Şöyle bir kolye almıştım. Benim bakır kolyem yoktu. 5 kritik, 2000 EP, 8 XP bonus. Bunu 3 bono almıştım. Şöyle de bir anka ayakkabısı mevcut. Öyle çok yüksek şimşek değerlerinde mevcut değil. Simyası bile kapalı gördüğünüz gibi. Elinde şu şekilde bir kostüm silahı mevcut. 20 şeytan. Kafalık kostümü sadece 15 şimşek. Yine aynı şekilde zırh kostümü de 15 şimşekti. Bu hesabın biyolog durumu güzel. Zelkova dalına geçecek. Hesap burada farm yapmaya devam etsin. Bu hesabı aşağı indirdiğimizde bu hesapla güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Öncelikle bu düşürmüş olduğumuz artı 6 olan tüm 65 level silahlarını bir topluca basmak istiyorum. Bir parça bir artı 9 süperisi alırsak güzel olur. Hesap burada biraz daha takılsın. Benim biraz işlerim var. O işleri hallettikten sonra oyuna tekrar geldiğimde artık yapacağımız şeyleri yaparız. Yaklaşık 2 saat sonra tekrar geldim. Burada yerde bir tane yay gördüm. Bir bakalım kaç ortalama? 7 ortalama. Bu silahları dediğim gibi birazdan aşağı ineceğiz zaten. Bir basalım bakalım, deneyelim şansımızı. Köyümüze geldik tekrar. Seyisten de şöyle biraz at yemimizi aldık. Bu hesabı da kasıyoruz. Gerçi bu hesap at yemini kullanabilir mi acaba ya? Şampiyon olmadıktan sonra 21. seviye üzerine çıkmıyordu galiba. Her neyse konumuzda değil. Öncelikle depoya kasmış olduğumuz bitkiler mevcut. Görüyorsunuz bayağı bir çan çiçeği, leylak. Bunları kendim kullanacağım. Satmayı şu anlık düşünmüyorum. Bunları depoya stoklayayım. Sonra şu silahlara bir basalım bakalım artı 9 çıkarabileceğiz mi? Ya da şöyle yapalım. Bu düşürdüğümüz eşyaların hepsini, yani bitkiler de dahil olmak üzere pazarımıza ekleyelim, satalım. Bundan sonra pazara eklemiş olduğum eşyaları da dahil edeceğim videolara. Pazarlardan ne kadar bir kazancımız oldu, ne kadar bir giderimiz oldu onu da birlikte görmüş olacağız. Bu arada şu zırhımızı artık giyebiliyoruz değil mi? Şöyle artı 8 mavi çeliğimizi bir giyelim. Efsunsal olarak şimşekli bir efsun yok ama 100 STR'si mevcut. Şöyle de bir görüntüye sahip kendisi. Zodyak kılıçla daha da güzel oluyor. Aslında zehir kılıcıyla daha da güzel oluyormuş da. Bıyıklı falan böyle bir karakterimiz de oldu. Şimdilik şöyle biz artı 0 çeliğimizi giyelim.
Kostümlerimizi giyelim. Bu çeliği farm yaparken kullanacağız. 100 STR'li artı 8000 mavi çelik. Hatta bir tane şöyle kılıç çevirme okuyalım birlikte bakalım. Maalesef yine geçmedi. G9'da kaldı. Ben yine bunu otomatik avdayken okuyordum. G9'a kadar getirdim. Biyoloğa da gelmişken biyoloğumuzu verelim. Bakalım son... Aa, bitti. Güzel. 20 tane buz topunu bitirdik. Buradan da STR alacaktık yanlış hatırlamıyorsam. Bundan sonra da Zelkova Dalı görevi oluyordu. Zelkova Dalı'na da artık geçiş yapmış olduk. Öncelikle ben envanteri bir derli toplu hale getireyim. Sonra basacağımız eşyaları basalım. Pazar hesabına giriş yaptım. Pazar hesabındaki hasılatımız şu anlık 75 won artı 847 M şeklinde ve satılmayı bekleyen şöyle bir 6'da 6 farm üzerine diyebileceğimiz mat mitsi yeşim mevcut. Ben bunu kayıt dışında basmıştım. Bir tane satılmayan yeşimim mevcuttu. Yine aynı şekilde bir tane işini alıp bastığımda böyle bir sonuç elde ettim. Bunu kayıt dışında yaptım diye hatırlıyorum. Bu güzel oldu. Bunu 17.5'tan attım ama satılmamış. Piyasasına bakar tekrar güncelleriz. Ben pazarı tekrar güncelleyeyim. Eşyaları ekledikten sonra son halini gösteririm. Evet, envanterimizi topladık. Basacağımız eşyaları şöyle bir dizdim. 2-3 parça da burada var. Bunları da basacağız. Şurada ne varmış bir bakalım. Kuyumculuk bir şey var mı? Zırh var. Zırh bize yaramıyor maalesef. Kuyumcu varmış. Bunları burada bir deneyelim. Aradan çıkartalım. Ben bunları basayım geliyorum. Küpemizi bastık. Artı 4'te yandılar. 3 adet artı 4 eşyamız mevcut. Bunları da şöyle birlikte ilerletelim. Şöyle hızlı hızlı gittikleri yere kadar. Bir tane artı 5. İkinci artı 5'imizi alamadık. Kolyenin bir tanesi daha yandı. Artı 6'ya deniyoruz. Maalesef gerçekten zor bunları basması. Gidelim şu silahlarımızı deneyelim, aradan çıksın. Bir tane silah ustası buldum. Burada ben bu silahları artı 7'ye atayım. Sonra hemen geliyorum. Silahlarımızı bastık. Maalesef bir tane süperisi artı 7 aldım. Bayağı bir yandı. En çok süperisi mevcut. 3 tane kutsal sert yayımız var. Bunlardan başlayalım şöyle artı 8 atmaya. İlki yandı. İkinciyi denedik. Güzel, bir tane artı 8 aldık. Bir tane daha bastık, o da yandı. Bir adet çam basıyoruz, yandı. Bir adet yelpaze basıyoruz, yandı. Grifon pençeleri aslında artı 7 bir şekilde galiba map'ten düşüyordu. Tam hatırlayamıyorum ama düşüyor olması gerekiyor. Biz artı 6'dan artı 7'ye attık. Hepsi rahat bir şekilde geçti. Artı 8 olmayacak mısın ya? Bir tane artı 8 vereydim bari. Aha, bir tane aldık, güzel. Son anda bir tane artı 8 aldık. Süperist artı 8 olursa çok iyi olur. Hop. Maalesef yak. Pençeyi 9'a denedim. Maalesef yay geçerse çok güzel olur. Bu yayın görüntüsünü seviyorum. Aa, geçti. Bu yayı sırf yansıtması için alacaklar da olur diye düşünüyorum. Bunu da pazarımıza ekleriz. Şimdi gidelim bu hesabın buz topu görevini halledelim, aradan çıksın. Şimdi şöyle de bir durum var. Bu hesap sürgünde otomatik avdayken bayağı bir farm yapmış. Gördüğünüz gibi 158 tane kutsama kağıdı mevcut. Bunu buraya koyalım. Bunu da pazara dahil ederiz. Yine düştükçe üst üste birikmeye devam eder burada durdukça. Evet, Soğan Dağımıza geldik. Burada tabii ki de gerekli olan taşımızı düşüreceğiz. Şuraya pelerin atsak düşer diye tahmin ediyorum. Umarım zorlamaz. Gel bakayım şuraya kardeş, sen de gel. Siz bir keselim şöyle. Umarım hızlı bir şekilde alırız. Evet, aldık. Dediğim gibi de oldu. Hızlı bir şekilde taşımızı düşürdük.
Gideyim hemen bunu teslim edeyim. Sonra diğer görevimizi kabul edelim. Tekrar biyoloğumuza geldik. Taşımızı teslim ettik. Gidelim ödülümüzü alalım. Bekko'ya geldik. Tıkladık. 50 puan saldırı değerin artacak dedi. Devam dedik. Devam dedik. Ve kalıcı olarak 50 STR puanımız arttı. Bir de bize şöyle bir sandık verdi. Açıyoruz. Hırsız eldiveni çıktı. Güzel. Kötü değil. Kullanırız. Hemen gidelim. Diğer görevimizi alalım. Onu da yapmaya başlayalım. Diğer görevimizi de kabul ettik. Zelko dalına geçiş yaptık. Gidelim Zelko dalımızı kasalım. Ormana geldim ben. Zelko dalını kasmaya başladım. Şöyle biraz kasacağım, stoklayacağım. Ondan sonra köye gidip ilk görevimizi verelim. Zelko dalı da biliyorsunuz envanterinizde bulunduğu sürece yere düşmez. Envanterinizden yere atmanız gerekiyor düşürdükçe. Şimdilik 6 tane Zelkova kastık. İlk Zelkova'mızı verelim. Bakalım geçiyor mu? Ah be, yaramaz dedi. Pazar hesabından tekrar giriş yaptım. Bitkileri gördüğünüz gibi şu şekilde fiyatlarından kurdum. Yine pazarımda kalan birkaç parça eşya vardı. Simyanın piyasası da 15.75'lere kadar gelmiş. Ben de o şekilde güncelledim. Yine pazarımızda deniz kızı sandıklarıdır. Şu şekilde bir kask vardı. Bu 15 ok savuşturmalı element dünyası için iş yapabilecek bir kask. Bunu da pazarımıza ekledik. Yine bu şekilde kara ejderha kaskı vardı. Ben her karakterin setini almıştım. Savaşçıdan 2 set olduğu için bunun zırhı satıldı. Kaskı da duruyor. Aura kasarken kasmış olduğumuz art 4 taşlar mevcut. Bitkilerimiz burada da mevcut. Basmış olduğumuz yayı 3 won'dan attım da sırf görüntüsü için alan olur diye düşünüyorum. Bir bakarım belki camda daha uyguna varsa ona göre tekrar düzenlerim. Pazarımızı bu şekilde kurduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anlık 75 won var. Bakalım pazarımıza ne kadarlık bir satış olacak. Bu arada pazarı günceller güncellemez kuşağımız satıldı. Çünkü bir 40M aşağı kurmuşuz fake pazarlardan dolayı. Sıkıntı yok. Burada bir kuşak vardı. O satılmış oldu. Hemen tekrar onun yerini doldurduk. Evet, yaklaşık bir saat süre geçti. Bir pazarımıza bakalım. Satış var mı? Neler satıldı birlikte görelim. Haydi bakalım. Bir saatlik süre içinde şöyle pazarımızı açıyoruz. 94 won. Güzel. Ne satılmış? Simyamız gitmiş. Evet, simyamız gitmiş. Bitkilerimizin çoğu gitmiş. Çok iyi. Sadece çan çiçekleri kalmış. Vay be, bayağı güzel bir satış olmuş. Bir saat içinde bile su gibi satış gerçekleşmiş. Ben yine şuraya boşluk alanlara bitkilerimizi ekleyeyim. Gayet güzel oldu. Şurada da 40'lık mor pot var. Bunu da yine aynı şekilde savaşçımız kasmış. Bunu da 55M'den atayım. Sonuçta 40'lık pot. Bitkilerimizi de tekrar pazara ekledik. Tekrar pazarı güncelledik. Geldik tekrar Ninja'mıza. Ninja'mızın silah fişini hançer olarak değiştireceğiz. Normalde bir yay yapmıştık. 10 delici artı 5 saldırı hızlı. Bu efsunları hançer fişine aktaracağız. Bence 10 delici 5 saldırı hızı güzel, değerli bir efsun diye düşünüyorum. 3 efsun değil fakat 2 efsun olması ve 2 efsunun da iş yapması bizim için yeterli zaten. Bunu şu şekilde kullanıyoruz. Tekrar pazar hesabına geçtim. Pazar hesabında biliyorsunuz bir miktar paramız var. Buradan bir 14 won'unu alalım. Bu 14 won'u Ninja'ya vereceğim. Ninja ile biraz yeşil şans kutusu açacağız. Umarım bir tane bekçiler tılsımı çıkartabiliriz. Pazar alanında yeşil şans kutuları aldım. Bir 10 tane. Bu arada ben ekranı gece modunda açık unutmuşum. Şöyle gündüz moduna tekrar çektiğimizde biraz kasıyor. Kusura bakmayın. C1 çarşı alanında olduğum için bayağı bir dolu ve efektler her şey kısık olmasına rağmen yine bu şekilde kasıyor, takılmalar oluyor. Yeşil şans kutularını bir açalım bakalım neler çıkacak. Umarım bekçiler tılsımı hızlı bir şekilde gelir.
Son sandığı da açtım. Bekçi çıkartamadık ama bir tane kutsama çıkartabildik. Güzel. Bir tane de yansıtma biletimiz var. Bir tane de arttırma kağıdımız var. Sandıkların parası bu şekilde çıkmış oluyor aslında. Ama bize bekçiler tılsımı şart maalesef ki. Toplamda bir 7-8 won civarında yeşil şans kutusu açtım. Maalesef bu Ninja'nın hiçbir tılsım şansı yok. O kadar çarktan şansımızı denedik. Herhangi bir tılsım tutturamamıştık. Ve yine 7-8 wonluk yeşil şans kutusu harcadım. Herhangi bir güç lollipopu bile çıkmadı. Bekçiler de çıkmadı. Böyle ıvır zıvır bayağı bir envanterim kirlendi. Onları düzenleyeceğim. Bir tane pet sandığı vardı. Açtım. Cellatçık çıktı bunun içinden de. Böyle ismini koyamıyoruz değil mi bunu? Tompik yapalım o zaman. Belki 3 skill tip 6 çıkar. Bakalım. 3 skill çıkmış. Oranları da defansı güzel. Bakalım tip 6 ise kullanılır. Cellatçık peti de iş yapıyor sonuçta. Pet belirleme küresi aldık. Hadi bakalım. Ah be, tip 1'miş maalesef. Tip 6 olsa gerçekten bir değişik güzel bir pet kendisi. 3 skill tutturduk ama maalesef tip 6 değilmiş. Pazar hesabına tekrar geçtim. 40 won tekrar pazarımızdan takviye yaptık. Ne yapacağız? 2 tane elmas aldım bile şimdiden, gördüğünüz gibi paramız eksilmeye devam ediyor. Biraz simya denemek istedi canım. Umarım simyadan yana şansımız, yüzümüz güler. Simyalarımızı aldık geldik. Toplamda 40 wonluk biraz yeşim ve biraz da elmas deneyeceğiz. Sadece elmas ve yeşim üzerine gideceğim. Buradaki antikalar toplamda 40 won. Haydi bakalım bir deneyelim. Hatta bir miktar 40 won'dan da fazla, yani 43-45 won aralığına geliyor diyebilirim. Deneyelim bakalım, İnşallah Mitsi segmentine kolay kolay gideriz. İlk denememizi yaptık. Elmas yapma be kardeşim. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? <laughs> İlla yakacak bizi, bitirecek. Geç artık. Heh. Arkasından hemen bir tane daha. Hiç durmuyorum. Bir tane daha. Devam ediyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok güzelsin. Daha ne diyeyim ki ben sana ya. Mükemmel ötesisin. Böyle devam et. Geldik yeşime. Aynı şekilde hızlı hızlı hiç durmadan. Totem falan hikaye bu oyunda. O yüzden direkt çatır çatır bu şekilde vurmamız gerekiyor. Aksi halde zarara giriyoruz. Güzel. Yeşim de güzel geçti bu arada. Şimdi geldik Mitsi'ye. Elmas'tan başlıyorum. Baştan bir sondan hiç durmadan tık. Evet, birinci zararımız geldi. Hop, ikinci zararımız geldi. Antikadaki şans burada devam etmeyecek mi? Bir tane elmas aldık. Bir tane yandı. Çok yaktı ya. Bu kadar olmaz ama. Bir tane de yeşim aldık. Bir antika yeşim, bir efsanevi yeşim, bir mitsi yeşim, bir mitsi elmas, bir efsanevi elmas, antikası yok. Önemli olan bunun efsunu dümdüz. Peki sen? Çok kötü. <laughs> Bunların piyasası nedir bilmiyorum ama ortalama galiba şu 10 won. Elmas 15-16 won civarlarında olması gerekiyor. Efsanevi elmas 5-6 won civarlarında olması gerekiyor. Galiba ortalama bir 9-10 won civarında zararımız var diyebilirim. Pazar hesabıyla tekrar karşınızdayım. Ne yaptık? Bu sefer pazarımıza bütün parayla gittik. Simya aldık. Tabi yine aynı şekilde elmas ve yeşim almadım bu sefer. Direkt elmas üzerine gittik. Sadece altta kalan antika için bir iki tane yeşim antikası aldım.
Şu efsanevi umarım bir tane geçirip direkt Mitsi'ye atarız. Geri kalan bütün parayı da gördüğünüz gibi antika elmas aldım. Bunları üste deneyelim. Bakalım sonucu ne olacak. Bu sefer CH attım. CH4 pazar alanındayım. Haydi bakalım diyerek başladık. Durum vaziyet bu şekilde. Çok da iç açıcı bir durum yok. Direkt vurup geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir zarar edebiliriz şu an. Evet, iki tane Mitsi aldık. Bakalım. Aa, 6'da 6 gelmiş. Güzel. Sen nesin? Sen düzsün. Seni üste atabilir miyiz acaba? Bir deneyelim mi? Hadi bakalım deneyelim. Çok güzel. Parlak bir tane Mitsi elmas aldık. Altyapı ne kaldı şimdi? Şöyle bakıyorum. Bastığımız simyaların piyasasına bir bakalım. Tekrar geliyorum. Evet, hesabı kitabı yaptık. Toplam elde ettiğimiz simya değeri 81 won değerinde. Yani bizim harcadığımız para 90-95 won bantlarında diyebiliriz. Elmaslar sayesinde biraz zararı azalttık diyebiliriz. Bu arada yine bayağı bir kasıyor. Kusura bakmayın. Şimdi pazarı kurup tekrar buradan çıkacağım. Şaman hesabımıza girdik. Şaman hesabı devamlı aslında AFK bir şekilde element dünyasında farm yapıyor. Ben oyunda değilken bayağı bir arkadaş yazıyor fakat ulaşamıyorum. Tekrar dönüş yaptığımda oyundan çıkmış oluyorlar. Elementlik bir durumunuz olduğu takdirde bana Discord üzerinden yazarsanız bir şekilde oradan haberleşiriz diye düşünüyorum. Çünkü ben dediğim gibi çok oyuna odaklanamıyorum. Çok oyuna bakamıyorum. Yazmış olduğunuz PM'lere tekrar dönüş yaptığımda oyunda olmamış oluyorsunuz. Ayrıca şamanın eşyalarını da göstereceğim. Birkaç arkadaş şaman eşyalarını merak etmiş. Şaman ile element dünyasında kaç parça kasıyorsun gibi sorular gelmiş. Şamanın eşyalarını hızlıca bir göstereyim. Şu şekilde bir çanımız var. Şu şekilde bir kaskımız var. Bu şekilde bir zırhımız var. Şöyle bir titan kalkanım var. Şu şekilde bir tılsımım var. Bu şekilde bir yakut küpe var. Bunu güncelledik. Bizde safir küpe vardı biliyorsunuz. O küpeyle bu küpeyi takas etmiştik. Şu şekilde bir kolyemiz var. Şöyle bir bileziğimiz var. Şöyle bir eldivenimiz var. Artı 8 bir ruh kemeri var. Şu şekilde bir ateş ayakkabısı var. Element koruma yerine element güç taşı takıyorum. Çünkü ne kadar fazla hasar vurursanız o kadar çok parça elde edebiliyorsunuz. Bir tane de nazar tılsımım var. Kostüm olarak şöyle göstereyim efsunlarımı. Silah kostüm fişim bu şekilde. Başlık fişim böyle. Zırh kostümüm de bu şekilde. Şöyle idarelik bir 24 emiş büyülü STR'li kuşağım var. Bunu aslında güncelleyebiliriz ama çok bir şey değiştirmeyeceğini düşünüyorum. Zaten şamanın şu anki bu itemlerle, bu simya setiyle rahat bir şekilde element dünyasına farmını yapabiliyor. Simya paneli komple mat set. Sadece burada bir kusursuz ok savuşturmalı 10x'imiz var. Bu da yetiyor da artıyor zaten. Buradan direkt üst kata gidiyorum. Üst katta otomatik hava bırakıyorum. Şaman bu şekilde parça kasımına devam ediyor. Zaten bayağı bir dolu görüyorsunuz. Slot kalmamış artık. Tamamdır. Şamanımızın düzenini kurduk. Otomatik havanı açtık. Bu şekilde farmına devam etsin. Ara sıra yine göz atarım. Çünkü bu hesaba bayağı bir yazıyorsunuz. Görüyorum sonradan. Kahraman veya soylu atılacak bir durumunuz varsa dediğim gibi video açıklama kısmında bulunan Discord üzerinden bana yazabilirsiniz. O şekilde oyunda olmasam bile sizinle iletişim kurabilirim. Geldik zihinselimize. Biliyorsunuz zihinselimizde en son aura kasıyorduk. Aura kasımını sonlandırmıştım ben. Şöyle 200. seviyeye yaklaştırdık. Fakat artık bundan sonra aura kasmayacağım. Daha doğrusu şu aralar kasmak istemiyorum. Bayağı bir aura sıktı çünkü. Hem beni sıktı hem videolarda da artık zihinseli ben görmek istiyorum. Zihinselle bir şeyler yapmak istiyorum. Hesap devamlı aurada kaldığı için pek hesabın yüzünü göremiyoruz. Bu şekilde auralarımız mevcuttu parça parça. Bunları ben topladım. Auramızı emdirelim. 173. seviyede şu an.
Şurada da 200'lü paketler vardı. Ben bunları bir emdireyim. Sonra geliyorum. Son avramızı da yedirdik. Avramız şu an 176. seviyeye kadar geldi. 200'e yaklaştı. Aslında şu an istesek 200'e de atarız. Çok da acelesi yok. Yavaş yavaş geliştiği kadar gelişsin. Bu hesapla en son dediğim gibi aura kasıyorduk. Artık tekrar sunağa geçip bu hesabı artık şampiyon 30'a götüreceğim. Şöyle askerlerimizi yollamıştık. Bunları da bir çağıralım bakalım sonuçlar ne olmuş. Yılat geçidi başarısız. Yılan tapınağı bu da başarısız. Vay arkadaş. Misyonu bir güncelleyelim. Bir kuzey rüzgarı veya Zula gelirse güzel olabilir bizim için. Meley geldi. Efsun Orman, Seryung Vadisi, Yılat Geçidi, Efsun Orman, Yılat Geçidi, Katakomb maalesef gelmemiş. Burada en mantıklı yollayacağımız yer Yılat Geçidi'dir. Şu askerleri ben iyileştireyim. Bunları buraya yollayalım. Tamamdır. 4 tane 13. seviye olan askerimi Yılat Geçidi'ne %39 şans ile yolluyorum. Gönderdik gitti. Bir şaman arkadaş vs yolladı. İnşallah tek yemeyiz. Şöyle kendisiyle bir anlaşma diyelim. Haydi bakalım. Başladık mı? Başladık galiba. Bir tane ruh vuruyorum. 16k. Güzel hasar vurduk. Kendisi de güzel vuruyor. 9k. Aa, aldık. Aldık galiba. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Kendisine de buradan selamlar. Bende de öyle çok VS'lik bir eşya yok. Sadece 3-5 parça kendi çapımca aldığım eşyalar mevcut gördüğünüz gibi. Tekrar başladık VS atmaya. Allah, yetişemiyorum. Yavaşlattı bir de beni. Şöyle bir tane tutturdum. Bir de bunu tutturursam 8k. Şunu da vurursam. Vur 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 vur. Allah, kaçırdık. Tutturduk. Yok yok yok, yetişemiyorum ki, adam tam nereye gitti. Yuh. <laughs> Bu sefer aldı, eline sağlık. Hadi bakalım bir daha atalım, tekrar atalım. Bu arada yelpaze savunması bir ayakkabıda %15 var. Bir de zırhta %6 var. Başka kolyede falan yok gördüğünüz gibi. Bir de sadece şaman üzerine bu şekilde savunmam var. Bir de petten var. Şamana karşı öyle sağlam bir savunmam yok. Hadi bakalım tekrar. İntikam diyorum. İntikam dedim. Direkt ruh vuruşu vurarak başladım. Düz hata yakalamam lazım. Yetişemiyorum yoksa. Adam başlamadı. Dur. Adaletsizlik olmasın. Heh, şimdi oldu. Ah be. Yetişemiyorum ki. Çok hızlı sağa sola gidiyor. Düz hata yakalamam lazım. Yoksa alamam. Şunu vurursam 9K. Şunu vurursam kaç vurdum göremedim. Burada bir yerde yakalamam lazım. Evet, yakaladım. Aha, aldım bu sefer, yakaladım. <laughs> Ayrıca buradan bu arkadaşa ve burada bulunan arkadaşlara da selamlar. Sağ olun, teşekkürler. Bak ya. Gel buraya gel. Çık bir dışarı. Daha demin depodan item atlarken kesti beni. Şurada AFK taklit yapacağım. Bir dakika. Gelsin be. Gel kardeş. Tut bakayım şunu. Kaç vurdum? Ulan sersem yemişim. Son anda. Heh, yakaladım. İçimde kalmıştı. Şimdi oldu. <laughs> Evet, yarışmacımız Yaşar. Iskaladı. Kardeş. 2 dakika bir durur musun?
Bir tane de sana şundan vursam nasıl ölmedin sen? O zaman sana bir tane ruh vurmam gerekiyor benim artık. Vay arkadaş, nereden nereye sektirdi beni öyle ya. Dur bakalım, Sura'yla bir vs atsınlar. Duruma göre müdahale edeceğim. Vay be, Sura'yı kesti. O zaman bir tane ruh biz vururuz artık değil mi? Tebrikler. Biraz önce vs attığımız şaman Matilda yanlış eşyalarını takmış. Şimdi tekrar bize bir hasar vuracak. Bakalım bir vursun. Galiba 8.5-9K arasında bir hasar vuruyordu. Bakalım ne kadar vuracak. Vursun. 11K, 11.5. 9.6 gördüm yanlış görmediysem. 7.6, evet bir tık daha hasar artmış. Bir arkadaş da küre lazımmış. Eşyalar mevcutmuş. Hemen kendisine küreyle 5. efsunlarını halledelim. Küre bol. Eğer lazımsa efsun küresi atabilirim. Kutsama küresi daha doğrusu. Elimde pek arttırma olmuyor ama arttırma olursa arttırmada da yardımcı olurum. Tekrar şamana geçiş yaptık. Haskonikli arkadaşımızın eşyalarına kahraman set attık. Kendisine eşyalarını teslim ediyorum. Güle güle kullansın. Bu arada gayam da tam yetti. Kendisine de söyledim zaten. Son gayamla yetiştirdim diye. 3 parçayı şu anlık 75 ondan atıyoruz. Bu arada videodan da bilgisini geçeyim. Şu an kahraman set atımı bile artık zorlaştı. Parça kastığımız alanda şu an neredeyse 15-20 kişi bir anda bir slotun peşinde koşuyoruz. Biraz önce gösterdim zaten. Kahraman atımı bildiğimiz soylu atımına dönüştü. 1-2 gün daha elimdeki parçaları kullanarak kahramanı 25'ten atacağım. Ertesi hafta kahraman atımını parça başı en az 28 won'dan ya da 30 won bantlarından atmam gerekiyor. Aksi halde herhangi bir karı olmuyor maalesef ki. Buradan da bilgisini geçeyim. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Güvencinden dolayı da teşekkür ederim. Bedenselimize giriş yaptık. Biliyorsunuz sürgünde bu hesabı kasmaya devam ediyoruz. Aslında bu hesabı sadece sürgün değil, maplerdeki bir alanda da kasabiliriz. Hatta Emre Usta son videolarında bahsetmişti. Bu seviyelerde bulunan bir hesabın orada hızlı bir şekilde level kasacağını ben de düşünüyorum açıkçası. Denemek lazım. Fakat ben parça kastığım için, daha doğrusu kralı yakala kastığım için hem burada sürgünde kral yakala kasıyorum, hem kendimi kasıyorum, hem de bitki kasıyorum. Bu şekilde bir yandan farm yapıp bir yandan level'ımızı kasmış oluyoruz. Ben buradan şöyle hızlıca sürgün mağarası 2'ye ışınlanıyorum. Hesabı da hemen şuradaki girişteki o da boş olması iyiymiş. Buraya bırakalım. Burada zaten bitki kassın. Asıl amacımız dediğim gibi kral kartı kasmak. Bu video buraya kadar olsun. Bu videonun bir kısmı açıklama ile geçti. Bir kısmı da böyle ufak tefek takılarak geçti. Buraya kadar gelen izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanet.